Enes Kirazoğlu.
Flash, flash, flash. Dün akşam saatlerinde oyun dünyasında bomba gibi düşen bir haber geldi.
Hayırdır inşallah.
Bu haber G T A ile ilgili bir haber. Zaten biri böyle G T A'nın adını üflese haber oluyor. Şimdi bahsedeceğim haberimiz yine resmi olarak doğrulanmış bir haber değil.
Kardeşim saatler olsun.
Fakat bu haberi paylaşan basın kuruluşu dünyanın önde gelen isimlerinden Kotaku olunca insanın ciddiye alası geliyor.
Kotaku diyorsa doğrudur.
Sevgili basın kuruluşumuz Kotaku'nun güvenilir kaynaklarından aldığı bilgiye göre üç adet G T A oyunu <laughs> remastered olarak geliyor. Daha önce de benzer bir söylenti haberi çıkmıştı aslında. Fakat bu seferki haberimiz en ayrıntılı gelen haber oldu. Üstelik bu seferki haber Kotaku'nun birden fazla kaynağına sorarak doğrulattığı bir haber. Gelen bilgilere göre üç adet remastered olacak G T A oyununun geliştirme aşaması bitmek üzere.
Doğru.
Ve yakında da piyasaya çıkacaklar. Peki hangi üç G T A oyunu remastered olarak gelecek? G T A üç, G T A Vice City ve G T A San Andreas. üç adet klasik G T A oyunu da tekrar elden geçirilip piyasaya
Oy!
Size bir şey söyleyeyim mi? Hiç kusura bakmayın. Otururum bu üçünü de sıfırdan hikayeyle oynarım belki.
çıkacak.
Ben oynarım.
Remastered olacaklar. Tabi remastered denildiği zaman insanın aklına net bir şey canlanmıyor.
Çoğu kişi hatırlamıyor ama abi.
Ya abicim bak şimdi. Eski oyunların büyüsü eskiden haz veriyordu. Ben her zaman o hataya düşüyorum. Mesela bir anda gece uyurken aklıma G T A iki geliyor. Belki de bu chat'in yarısı bilmez. Bizim böyle ben daha <laughs> diye oynarken on yaşındayken, kaç yaşındayım hatırlamıyorum. G T A iki oynadığım dönemler aklıma geliyor. Diyorum ki ulan uyurken rüyalarıma giriyordu. Sabah kalkınca koşa koşa açıyordum bilgisayarı. Anamdan babamdan gizli dayak yerken, kırbaç yerken oyunu oynuyordum. Şimdi ben bunu hadi nostalji dediğinde açıp oynasam adam kalmaz <laughs> burada, nasıl satayım. Yani o ilk yaşattığı duygular Ultima Online'ın, G T A'nın, böyle bu tarz oyunların büyüsü eskidendi yani. Bully oynuyoruz diyelim, Bully oynayalım diyoruz, giriyoruz böyle bir, bir sarmıyor, bir şey oluyor yani, anlamadım.
Remastered bir oyunun yeniden yapılması anlamına gelmiyor. Daha çok oyunun günümüz standartlarına uygun hale getirilmesi anlamına geliyor diyebiliriz.
Ne yo?
Fakat günümüz standartlarından kasıt da biraz yorum işi. Misal bazı firmalar oyunlarının remastered versiyonlarını gerçekten sağlam bir şekilde yaparken bazıları sadece dört K çözünürlük ekleyip bırakıyor. Yani remastered dediğimiz şeye bakış açısı da firmadan firmaya çok değişiyor.
Ha yani.
Peki G T A'da durum nasıl olacak? Yine gelen bilgiler bu klasik oyunların Unreal Engine ile yenileneceğini işaret ediyor. Tabi Unreal Engine oyun motorunun kullanılacak olması demek bu üç oyunun da taş gibi grafiklerle geleceği anlamına gelmiyor. Ancak şahsi fikrim Rockstar'ın bu remastered versiyonlarda çok ucuza kaçmayacağı yönünde. Sonuçta Rockstar markası çok güçlü bir marka. Ucuz remastered'lar yaparak böyle kendi adlarına leke sürmek istemezler diye düşünüyorum ama öte yandan da can sıkan bir mevzu da var, ona da birazdan geleceğim.
Yapmaz. Yapmazlar. Bizzat konuştuk.
Ama işin görsel tarafından falan böyle görüntüsünden daha çok merak ettiğim bir şey var abi, o da oynanış tarafı. Bu kısım nasıl olacak acayip merak
Ya ses biraz az mı harbiden ya? Bana da az geliyor. Niye öyle? Ben format mormat bir ağzına sıçtım buraların ama. Dur bakayım.
Yani. Bu G T A'lar hani yenilenmiş modern bir oynanış mı barındıracaklar yoksa klasik oynanışa sadık mı kalacaklar?
Ha?
Hani yine gelen söylentiler bu oyunların PlayStation iki dönemindeki klasik oynanışlarına daha yakın olacağını fısıldıyor ama bir umut daha modern bir şeyler görebiliriz diye düşünmek istiyorum. Sizde de öyle bir umut varsa eğer hani modern bir G T A mı olacak falan diye böyle hani gaza geldiyseniz hemen buna bir turp sıkacak bir şey de söyleyeyim. Normalde sevgili arkadaşlar bu oyunların remastered'larının yapılması aslında uzun bir süredir gündemdeymiş. Fakat patlak veren pandemi süreciyle beraber remastered oyunlarla ilgili planlar da değişmeye başlamış. Remastered oyunlarla ilgili ilk plan aslında G T A beşin yeni nesil versiyonunu alanlara bu oyunları bir paket olarak hediye etmekken sonrasında bu plan değişip bu üç oyunun da bir paket halinde iki bin yirmi bir yılının başında
He. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Grafikleri böyle modlar gibi çakarlar yürürler. Ben size diyeyim bak.
ayrıca satılmasına karar verilmiş.
Azıcık böyle yumuşak olur sadece.
Ancak yine planlar değişmiş ve şu andaki durum Ekim-Kasım gibi bu üç oyunun çıkması yönündeymiş.
Evet.
Mişli konuşuyorum çünkü bunlar hep sonradan sonradan gelen böyle kaynaklardan söylentilerden gelen detaylar. Ortada resmi bir açıklama yok. Resmi açıklama gelmediği için de bu söylentiyi paylaşanlar diyor ki Rockstar yine planlarını değiştirebilir, haberiniz olsun. Anlattığım kısma kadar böyle umutlara turp sıkacak bir şey yok. Hala da böyle acaba G T A'lar modern oynanışta olur mu falan diye düşünebiliriz, gaza gelebiliriz. Şimdi gelelim biraz böyle umutları kırabilecek mevzuya. Bu üç oyunumuz da P C, PlayStation dört, PlayStation beş, Xbox One, Xbox Series ve Switch konsollarına gelecek.
Bizde hiçbiri yok bunların.
Ama bu kadarla sınırlı kalmayarak mobil cihazlara da gelecek. Evet, bu üç adet remastered oyun telefonlara da
O olur.
Oy.
O olur.
çıkış yapacak. Halihazırda bu üç oyunun da klasik versiyonları mobil cihazlarda var. Fakat yenilenmiş halleri de mobile geleceği için oynanış anlamında ya da görsel kalite anlamında çok uçuk şeyler beklememek gerekebilir. Telefonlarda bu oyunların oynanacak olmasına karşı değilim. Güzel oynansın
Ya bu arada oynanmıyor ya arkadaşlar. Bakın dün gece yattım böyle dedim ulan bir uy- uyumadan önce simülasyon oyunu işte böyle hayatta kalma oyunu falan oynayayım dedim. Ulan bizim P C'de oynadığımız bütün oyunlar varmış. Ben bilmiyordum. Raft var. E, İnternet Cafe Simulator da var. Sonra bak evet.
Mobilde.
Ondan sonra Raft indirdim. İnternet Cafe Simulator indirdim. Bir tane hayatta kalmalı bir oyun indirdim. Ok mok sıkıyorsun işte ağaç kesiyorsun, taş kırıyorsun. Timsahlar mins var. Ark, House Flipper var. Oynadığımız birçok şey oyun var. Ama indirdim. Böyle elim melim bir tutuldu bir şey oldu. Yani hani olmuyor be. Reklam ne ya? Nerede? Ben mi attım reklamı? Ne oluyor?
Sen bu oyunların reklamını yapıyorsun ya abi.
Ne ya manyak mısınız? Ne?
tabii ki. Ama telefona çıkaracakları için bazı özellikleri otomatik olarak kısmak isterler mi? Hani telefona da çıkaracağız diye böyle bir tribe girerler mi? Bu da böyle remastered'ların genel
<laughs> Arkadaş sohbet edemez olduk ya. Bir şey diyoruz. E anda reklam.
Acaba cidden reklam mı yediler?
Ar Aa yok lan bayağı Twitch reklamı gelmiş.
Harbi mi? <chuckles>
<laughs> Dur bakayım. Evet reklam basmış biri. Kim bastı lan? Beskok sen bastın değil mi? Aman. <laughs>
Genel kalitesini hani belli bir seviyede tutar mı diye bir şüphedeyim. Şunu da ilave edeyim, P C ve mobil platformlar için oyunların daha geç çıkacağı da söyleniyor. Önce konsola getirecekler, ardından P C ve mobil için gelecek oyunlar. Zaten Rockstar bir oyununu böyle aynı anda hem konsol hem P C'ye çıkarsa dişimi kıracağım ha. Çıkarttığı var mı acaba? Hep önce konsola çıkarıyor, sonra P C'ye getiriyor.
Çıkarmaz, yok. Hep konsol sonra P C.
Hiç aynı anda girmiyor topa. Mevcut remastered oyunlar için arayüzler modernize edilecek deniliyor, grafikler Unreal Engine'le geliştirilecek deniliyor falan, eyvallah ama bu detayların dışında klasik versiyonlardan çok farklı olmayan bir tecrübeyle karşı karşıya kalabiliriz, haberiniz olsun. Ki adı üzerine zaten remake kafasında değil, biraz daha remastered kafada geliyor diyorlar işte.
Oğlum bu gıy- gıybet videosu gibi bu.
Bu detayı
Yani net bir şey yok anladığım kadarıyla. Sadece bir tane kaynaktan yola çıkarak yorumlamış Enis.
unutmamak lazım. Bir başka önemli detay da heyecanlandırıyor aslında insanı. Eğer Rockstar bu üç oyunun satışından memnun kalırsa diğer markalar için de benzer bir remaster sürecine girebilir. Bu markaların başında da Red Dead Redemption bir yer alıyor. Belki Bully falan da gelir yani. Hani belli olmaz, gelir mi gelir. Hatta
Aa, Bully oynarız ha. Şş. Bully'e başlarız.
bakarsınız Max Payne üç bile gündeme girer yani, belli olmaz.
Remastered.
Gerçi oyun hala taş gibi ha. Şimdi Max Payne üçe remastered yapsan gereksiz kalabilir yani. Şu anda indir, kur, oyna mis gibi akarsın. Hiç de eskimiş gelmez. Red Dead Redemption bir için de aynısı geçerli ama o P C'de yok abi. En azından oyunu P C'ye çıkaraydınız.
Oğlum Bully'nin kontrolleri kötü.
Bir de Red Dead Redemption iki zaten ilk oyunun haritasının yarısını kapsıyor. Yani bugün Red Dead Redemption biri tekrar yapmak istese Rockstar, haritanın yarısı hazır ya. E karakterleri falan da yaparlar.
Ha.
Asetler masetler de hazır. R D R ikideki asetleri kullan işte yani. Aynı kovboy oyunu kardeşim. R D R iki grafikleriyle bir Red Dead Redemption bir oynama hayalim hala daha var. Sonuç olarak eğer gerçekten Ekim ve Kasım aylarında bu oyunlar çıkacaksa yakında resmi duyurusunu da görürüz.
Bende yok.
Ben bu söylenti habere ne kadar inanıyorum diye sorarsanız
Benim tek içimde kalan bir şey var. R D R iki abi. Ben R D R ikiyi gameplay'i çok uzun diye şu Twitch'te oynamadım ya. Canım yanıyor. Bakmayın.
da inanıyorum ya.
Sen storiesini oynamadın mı abi onun?
Hani Kotaku
Oynamadım abi. İçim yanıyor.
çok büyük bir basın kuruluşu. Hani yaptığı böyle yanlış haberler zaman zaman olmuş olabilir.
Ama gelmez mi?
Ama Rockstar hakkında bu kadar böyle büyük bir şey sallayacaklarını düşünmüyorum açıkçası.
Gelmez.
<laughs> Hakikaten kaynaklarından doğrulatmasalar farklı kaynaklarından bunu paylaşmazlardı gibi geliyor
Şu oyna abi diyenlerin yarısı izlemeyecek, o yüzden gelmez. Biliyor oğlum, ben artık öğrendim bu işi. Artık bir, biraz kaşarlaştık o konuda ya.
bana. Ki anlattıkları şeyler çok ütopik bir şey değil yani. Hani şey demiyorlar G T A altı, G T A yedi birleşecek ve
Of bak YouTube'a yaparım. Büşra harbi YouTube'a yaparım. Neli delikanlı gibi söyleyeyim. İsterseniz yaparım. Oyunda bir de böyle kendi başına gelişmiyorsun. Ana hikaye seni sürüklüyor. Oynanır yani. Eğer YouTube'da izlerim diyorsanız atarım ama öyle uzun serilerde de e, araya çok zaman koymamak lazım.
Ultimate Voltron oluşturacak demiyorlar yani. Hani orijinal üç oyunu remastered olarak geleceğini söylüyorlar ama bu önemli bir haber çünkü Rockstar'dan böyle bir hamle görmemiştik daha önce. Bunu ne boyutta yapacaklarını merak ediyorum. Yani bangır bangır bağırarak mı yapacak? Video yayınlandı abi. Yani olarak dibimi düşüren oyun. Sizlerle bir haber daha paylaşmak istiyorum. Bu Forza Horizon beş isimli yarış oyunu için bir video yayınlandı abi. Yani bakın ben bir yarış oyunu hayranı değilim. Ancak bu ne be kardeşim?
E, Eightborn bu.
Yani bu ne ya? <laughs> Forza Horizon beş görsel olarak sınırları falan böyle zorlamaya geçmiş, hani yumruk atıyor sınırlara. Muhteşem bir görsellik
Oğlum çok bir şey yok lan.
Var lan ortada? Genel olarak yarış oyunlarının görseli zaten iyi olur. Çok fazla modellenecek veya animasyonlanacak insan ve benzeri şeyler olmadığı için çevre ve araçların grafiklerine abandıkça abanırlar.
Yok lan güzelmiş.
Fakat bu kadar abanılmış görsellere sahip bir yarış oyunu da çok sık rastlanacak bir şey değil. Nereye gidiyorsun lan?
<laughs> Tipe bak. Nasıl yok? Oğlum ne bileyim bana öyle ilk başta çok bir şey gelmedi ya.
Dayanamadı.
Hani şu görüntüden bir şey anlamadım gölge olduğu için. Sonra ışığı görünce şuralarda bir ha dedim bir şeyler olmuş.
Çok fazla modellenecek veya animasyonlanacak insan ve benzeri şeyler olmadığı için çevre ve araçların grafiklerine abandıkça abanırlar. Fakat bu kadar abanılmış görsellere sahip bir yarış oyunu da çok sık rastlanacak bir şey değil. Nereye gidiyorsun lan? Dayanamadı Forza Horizon'a. <laughs> Ne diyordum? Grafikler bayağı iyi diyordum. Grafiklerin bayağı iyi olmasının yanında yani devasa bir haritası da var bu oyunun. Ve yani o devasa haritanın her bir zerresi inanılmaz güzel duruyor. Hani yarış oyunlarının grafikleri güzel olur diyoruz ama yarış oyunlarının çoğu bu kadar geniş haritalara da sahip olmuyor. Burada ise hem geniş harita hem müthiş grafikler var yani. Fotorealistik seviyede bir iş var lan burada. Çok uzun bir aradan sonra ilk defa hayatımda bir yarış oyununa gazlanıyorum herhalde. En son Most Wanted vardı ya klasik, onda bu kadar böyle gazlanmıştım. Ondan beridir bir yarış oyununa acayip heyecan duymuyorum açıkçası.
Aa, aşkım.
Gerçekten
Ne oldu lan?
nefis iş ya.
Aşıktım abi ben o kıza.
Yapanı tebrik etmek gerek.
Ha.
Bir de bu oyunu yapan firma bir sonraki Fable oyununu da yapıyor şu anda.
O kıza birçok kişi aşıktı ya.
Fable bilmeyenler varsa bir aksiyon rol yapma oyunu. Hani bir düşünün, şu görsele yakın mı görsellikte bir aksiyon rol yapma oyunu oynuyorsunuz.
Eightborn.
Yani insanın böyle düşüncesi bile tüylerini diken diken ediyor. Hani böyle bir hayal etsene abi yani, bak böyle atını atlamışsın. Böyle bu tarz topraklarda böyle keşif yapıyorsun.
Tamam G T A çıkıyor. Forza'nın beşi güzel grafiklerde çıkacağı duyurulmuş. Kardeşime bir like atayım. İyi.